iki K param var amına.
Nereden nereden arttırıyoruz şeyleri lan, zorlukları? Amatörden
Ortaya çek.
orta, profesyonel, karabasan.
E benim
Karabasan.
Cinnet.
ama. E amına koyayım cinnet.
Karabasan yaparsan ya da profesyonel X M tanesi iki tane kanıt veriyor.
Nasıl yani?
İki kanıt.
Profesyonel.
Bunu denemeyelim onları hiç falan.
Orta mı?
Orta. Alev ışığı nedir ya? <laughs> Seviye atlarsa mum açılıyormuş. Çakmak açın. Kimden martı sesi geldi la?
<laughs> Video video izliyorum.
Ne bileyim amına koyayım, ben de duydum. Ya kardeşim.
<laughs> Kardeşim bugün dikkat et, niye dağıtıyorsun?
Valla. Nereye açalım? Bir sonraki evi açayım mı? Bir, bir sonraki yeri açayım mı?
Legion Footage on mu? on numara mı? Söyleyemedim.
Prison açalım mı lan prison?
Ben Prison haritasına çok korktum.
Olur. Korkalım.
Yap, yapma çok büyük.
He.
O yüzden dedim yani. Sony Meadows.
Kanka.
Sony Meadows'tan daha çok korktum. O kadar diyeyim sana.
Sonra videosu açalım o zaman.
Ama cesaretlisin ya.
Go.
Orası küçük haritadır inşallah. Evet küçük harita.
Çık.
Olur. Olur orası da ya.
Etinden korkanın kemiğini ya. Biliyorsunuz hep önden giderim. Hiç kaçmam.
Evet evet evet. Aynılık aynılık. <laughs>
Yani benlik sıkıntı yok ama ben giderim yani.
Ben burada ben bu haritanın sınırını hiç bilmiyorum.
Başlatıyorum.
En azından evdeki kolay da.
Boş ver kanka ya. Gelirse buluruz. Gelmezse, gelirse bizimdir. Gelmezse bizim değildir. Hep hiç biz <laughs> alalım konuşalım.
Bunu alıyorum ben, mor olanını alıyorum.
Al.
Tamam sen moralini al. Ben baş ne alayım, ben ne alayım?
Kanka kamerayı al. Işık.
Kamerayı alacağım sizden. Işım var.
Bir de M F alırsan iyi olur.
M F bende var.
E M F alamam.
Bende var.
Ee, o zaman şu konuşmayı al. Yok bende varmış o. Tamam bende varmış. Termometre termometre.
Termometreyi oğlum siz de alın amına koyayım. Ben şu elimdeyken gerçi bunu koyacağım da neyse dur alayım hadi.
Evet buluruz ya hemen speedrun yaparak.
Hı hı.
Öncekiler gibi.
Ne bu? Ne bu? Yalnız olan insanlara ses veriyor. Share heroes. He, heroes. Sen buna.
Oyun dondu.
Donat hep burası.
Ha siktir ya. Jeneratör mü yapıyorum burası amına koyayım?
<laughs> Sanki jeneratör tam ediyoruz da. Aa güzel gün doğumu gelmiş hava. <laughs>
Phasmophobia çalışıyor ya.
Yani lan. Geri, çok geriliyorum böyle yapınca. Ha tamam. <laughs>
Kamerayı nereye koyalım? Bir dakika, şimdi kamerayı ortaya bir yere koyalım mı? Ben çünkü şeyde bakmak istiyorum yeniden.
En
Hı.
Ses geldi.
mantıklısı o yani.
Aa, ayna var.
Ee, kim kullanacak? Yani
Alayım mı?
End portalı amına koyayım.
Emir.
Heh.
Emir.
Heh.
Anlatacağım şeyleri iyi yapman lazım.
Tamam.
Bunu açıp aynen kapaman lazım ve aklını tutman lazım yere. Yoksa akıl sağlığın çok kötü düşer.
Kanka kırmızı çadır.
Tamam.
Kapatamıyorum. Kırmızı çadır.
Kapat birazcık. Yellow, ten, foot. Tamam.
Kanka kemik var orada.
Kanka büyük büyük kırmızı çadır. Büyük kırmızı çadır.
Hallediyorum.
Emir kemik var burada.
Şu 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 şu.
Tamam.
Bu bura.
<clears throat>
Kamera götüreyim buraya o zaman.
Ee, M F var. dört.
Şey düşüyor. Ee, dondurucu soğukluk ge- gelecek büyük ihtimalle, bilmiyorum ama. Kanka şu kamerayı bu tarafa getirir misiniz? Kamerayı
Böyle şurayı getir, çıksa çıkartsanız abi.
Tam şuraya koymamız lazım, şu köşeye.
yere, termometreyi yere attım. Bekleyin beni.
Hı hı. Dur sen...
Aldım, geliyorum.
Evet o vardı. Bizim tuz getirmemiz lazım.
Hı hı.
Daha kolay olur.
M F kaç?
Emir tam şu köşeye doğru koysana, şu sandalyeyi doğru.
Hı. Ama şimdi mi? Tam şuraya gösteriyordu. Şurayı bir yere gösteriyordu.
Ya da buraya koy. Buraya koy. Tam tam ortadan şuraya koy.
Tam aynen girişe koyayım.
Aynen.
Ee, bu, burayı açmayın sakın ha. Kapatmayın pardon.
Kapatmayız ya. Ne yapalım biliyor musunuz?
Termometre.
Termometre nerede?
Ee,
Beyler size domates yapayım mı?
ayet istemedi. Dağıttı orayı. Ne yapalım biliyor musun dostlar, beyefendi, hanımefendiler? Doğuya dedim burada hanımefendi olarak. Geri gidelim, tamam mı?
Neyse.
Dondur soğukluğa bakmayalım, eşya getirelim buraya. Dur, sende ne eşyası var?
Diyorsun.
E, Ultraviyole'yi gördüm.
Kanka bende telsiz vardı, yere attım. Tamam mı?
Tamam, at onu. Öyle eşyaları yerinize, yere atın.
Bu moru da attım. Fazladan eşya getirmek için. Gelin getirin.
Tamam. Zaten yere atacaksın zaten. Tuz koyacağız oraya yere.
Tamam. Kapıları tam açın. Bak.
Aa, dur ben aynı fotoğrafını çekeyim. Unutuyordum.
Çek.
Tuz alıyorum. İkisini de mi yoksa?
Bir tanesini al.
Bir tane al yeter. Küçük yer zaten.
Tamam. Ee, haç lazım mı?
Daha sonra
Aç. Tamam.
Ee, prodüksiyon şu alayım mı bunu?
defter
Aldım defteri.
başka yere olan varsa dosya alsın.
Kanka bu dopsu alayım mı? Tamam dopsu aldım tamam.
Aldım dost.
Hadi gidelim.
Ha, sen mi aldın?
Ee, mikrofon gerekir mi ki?
Bende yer kalmadı ha. Tuz bir de dops aldım.
Yok.
Tamam.
Mikrofon gerek yok. Al Al bir yer varsa.
Haçı alalım. Hadi alalım.
Çadır tam ortasına koyarsın. Çadır tam ortasına değil.
Böyle yalnız olan insanlara şey yaparmış ha.
Hallederiz. Ayakkabılar atmış.
Geliyorum.
Ee, sizden birazdan şey isteyeceğim. Ee, defter kimde varsa ortaya koysun lütfen.
Kaçın. Bir dakika kaçın. O şeyi kapatmayın lan.
Tamam. Tuzu tuz olan koysun.
Tamam. Tuzu nereye koyayım?
Kanka tuzu girdiğiniz girişe koy bak. Tuzu girişe koy. Bir de şu tam şuraya bir yere koy. Tam şuraya şuraya bir yere koy.
Tuzu nasıl koydun? Ha. Tamam.
F'ye bas bir kere. Lan oğlum öyle bir yere koydun ki amına koyayım onu nasıl anlayacağız?
Tamam, güzel güzel. Boş ver.
Tamam. Diğerini nereye koyayım?
Şuraya bir yere koy. Bak kanka bu şuraya gösteriyor diyor. Şuraya bir yere gösteriyordu. Şöyle burayı.
Biz size çok güzel bir şey izleyeceğim zaten birazdan.
Lan oraya mı koydular amına koyayım?
Oraya nasıl koydum ben de bilmiyorum.
Eşi, en iyisi bir eşya yok değil mi şu an?
Ha.
Ne?
Benim şu anda tuz bitti.
En
Şunu alıyorum sadece.
yapacağın şey çok basit. Bütün eşyaları hepsini tek bir yere yığın. Parmak, parmak izi var mı bakın, baksın bir kişi.
Bakıyorum.
Ya yere ağacı koyuyorum. Sabitliyorum yani.
Yere bak yere. Yere bak. Doğu. Tuz var.
Ha.
Tuza bak. Gözükmez ki ya.
Yere ağacı sabitledim amına koyayım. Aa ayak izi, ayak izi, ayak izi.
Parmak izi.
Fotoğraf şey.
Buraya ilk ay burada ayak izi var.
Onu çektim ben. Parmak izi yok mu ya? Etrafa bakın.
Parmak izi bakıyorum yok kanka.
Ayak izi de sayılıyor.
Tamam.
Ee, dediğim gibi eşyaların hepsini tek bir yere toplayın bu arada.
Şunu bir ha şunu bir şöyle yapayım. Ha, tamam. Çık şimdi.
Eşyaların hepsini tek bir yere dığın bu arada.
Aa.
En azından hayatı bir kolaylıkla buluruz.
Tamam.
Eşya yığın. Gerçekten yığın bu arada. Şaka yapmıyorum.
Ben bütün bulduğum eşyaların hepsini oraya attım. Hatta tava bile attım.
Şuraya yığsana Emir. Şu çadırı olduğu yere yığ. Kitabı yazarlarsa göremeyiz.
Nasıl lan?
Eğer ki kitaba yazarsa göremeyiz.
Beyler.
Tam
Yo oğlum görüyorum, görüyorum işte
Beyler bu bir şey yapıyor amına koyayım.
şuraya şuraya diz ya.
kitabı.
Tam buldum yere.
Beyler beyler gelin buraya.
Buyur. Ne oldu? Emir boş ver sen yığ, yığ da. Dur.
Ayakkabıyı da oraya koyayım.
Ben kameraya attım.
Diğer ayakkabıyı da oraya koyayım.
Hepsini dağıtırsa söylersiniz ha.
Şu kabı da oraya koyayım.
Beyler dağıttı amına koyayım.
Dağıttı mı? Patlatıyor bu arada. Bomba atarmış gibi patlatıyor ortaya. Torpil varmış gibi patlatıyor. Söyleyemedim. Dondurucu soğukluk var mı?
Bakmadım, termometre bende değil.
Bence yeterli bence o kadar.
Kanka beş derecenin altında.
Tamam. Beş ha pardon. <laughs> Aa, yanlış fotoğrafını çektim. İnşallah kanıt çıkar.
Höhledi bana.
Beyler hacın oraya gelin.
Bana höhlüyor, bana höhlüyor.
Öldüm. Öldüm.
Öldün mü?
Aynen. Bu da hayat değil, şekil değiştirirse söyleyeceğim.
Nerede öldün amına koyayım?
Hayat şu an teyze.
Teyzem.
Aynen.
Kanka keşke buraya gelseydin. Haç vardı amına koyayım ya.
Bir dakika beş gördüm.
beş beş beş.
Tamam.
I M F beş.
Tamam. Ultraviolet'de var mıydı ya?
İlkay şey Doğu gel, Doğu gel, Doğu gel.
Kanka hiç.
Bir sıfır alsın bekle gel bir de gel.
Emre saldırırsın beklerim daha çok. <laughs>
O.
Ananı sikeyim.
Oo hayat şey vardı, gölgesi vardı.
Ne oluyor amına koyayım kanka?
Altıma sıçtım.
Bu hohladı
Altıma sıçtım.
Oha!
amına koyayım.
Oha!
Ne oldu?
Gelin.
Nereye gelelim?
Arkaya gelin arkaya. Akıl sağlığına bakın.
Ananı sikeyim. Ya benimki büyük ihtimalle şeyden dolayı bitti de.
<laughs>
<laughs>
Benimki aynayı kullandığım için bitti de belki.
Bir dahakine sana saldıracak o zaman.
Sağdan ya bana saldırır da büyük ihtimalle. Seninle kaçamayacağım büyük ihtimalle de.
Yok iki de saldırır.
Şimdi bak ne var biliyor musunuz mu? Kanıt.
Kanka
Bu
I M F beş var.
kanatta
arada haç. Haç yanmış bu arada.
Ne?
Haç konulmuş.
Kaçacakmış mı?
Aynen.
O zaman. O zaman.
ikinci kez böyle hoh yaptı ya, ondan ondan galiba. Yanlış olabilir.
Yok öyle değil o. Avsa başlatırsa olan içinde. Ve bu tahta ağaçlar arada sırada kurtarmıyor.
Tahta.
Tahta ağaçlar arada sırada kurtarmıyor.
Ha. Bir de bunun şeyi var amına koyayım.
Kanka başka ne var?
Şansı var.
Dondurucu soğukluk var mı?
O zaman bir şey değil mi? Büyük ihtimalle ilk önce beni be- bana saldırdı. Tamam mı? On, ondan sonra büyük ihtimalle sana saldırdı. Ve beni alamayınca orada içeride.
Olabilir.
Çünkü ben yalnız kaldım ya orada.
Direkt ben içimde spamlandı.
Senin mi?
Bu arada jeneratör kapanmış mı? Jeneratör kapanmış, cin değil bu arada. Merak ediyorsanız.
Ne alabilir ki?
Cini sildim işte.
Hayaletin fotoğrafını nasıl çekeceğim ki ben ama?
O zamanlar.
Dots yoktu bu arada.
Ee, Shade on ihtimali düşük.
Galiba.
Hayat eşya atıyor.
Hadi hadi gel. Gidelim.
Hı.
Gel gidelim gel.
Evet, tamam.
E F beşti değil mi?
Evet beş.
Aha.
Kameraya baksanıza siz.
Ha doğru.
Kameraya baktım, bir şey yoktu.
Işığını kapatır mısın Doğu? Ekrana bir şey mi uçması lazım? Dur lan bir yapma yapma. Ekran ortasında bir şey gidiyor ama. O mu?
Kap Işık olmasın.
Hı. Bak aşağı doğru gidiyor. Hani habire aşağı yeniden yukarıdan aşağı doğru gidiyor bak.
Ben ışığı görmüyorum ki. Çok parlıyor ekran bende.
Işığını bir kapatırsan bu çocuk.
Işığım kapalı çünkü geri zekalı.
Ha, e, benim yaka ışığım mı lan? Benim, benimki de kapalı.
Aa aşağı.
Eşya attı.
Gördün mü?
Patlattı mı? Patlattı mı?
Evet evet.
Attı attı.
Dur bakayım ben bir.
Su şişesiydi galiba.
Pat
Ayakkabı attı herhalde.
Ona benziyor.
e, patlatmış gibi duruyor da. Poltergeist yapabiliyoruz mu?
Ne?
Poltergeist ama M F beş diyor ya. Bence ben bende de lan M F F.
Aha bir şey aha. Bir şey de attı. Ayakkabı attı bak şu
Pot
Görmedim.
sola.
Bu arada Poltergeist olma ihtimali var bu arada. Aa, M F, M F bakmak lazımdı ya göstergeye.
Neyse. I M F beş oğlum beş. beş beş ben gördüm.
Yok yok. Şu gösterge yandaki.
Ha şuna mı?
Aynen bayağı yükseliyor da. Bak Poltergeist olma ihtimali var. İkisi çıksın ikisi lavlar bu arada.
Evet bu arada ya.
Şehit bile avlar. <laughs> Hiçbir şey olmuyor yok. Ee, aynadan da olmuş olabilir bu arada. Akıl çok düşük olmuş da olabilir de.
Ya benim zaten o yüzden akıl sağlığım çok düştü. Ben ayna kullandığım için.
Bizimkisi de çok düşük.
Ha sizinki de çok düşük, düşük ama.
Aynen. Yore'yi olma...
Niye?
Yore'yi çok etki ediyor ona. Ve biz bu eli yapamayacağız.
I M F beş var ama. Bak I M F beş olduğu için gri falan çıkmıyor ki.
Bak M F beş var zaten.
Cin.
Yeni gidelim kullanalım.
Oğlum ölürüz ölürüz.
Bence ne yapın biliyor musunuz?
Hı.
Ee, Doğu'nun akısı daha yüksek. Doğu hadi.
Doğu git bakayım ben.
<laughs>
Ya deney faresi miyim oğlum ben? Yürü amına koyacağım sana.
Lan git git. Vur, oğlum öldürür öldürür. Birimiz burada kalsın ki.
Beni, beni sevecek zaten değil mi? Amına oğlum yürü.
Evet. Ama senin bak senin yüzden Emir'in yüzdesi aynı değil işte.
Ya yürü hadi yürü ya. Ya hadi hadi yürü ya.
Lan bir git git ben buraya bakacağım. Şuna bakacağım. Şuna şuna. Şu saldırma şeyine bakacağım.
Ananı
Öyle değil mi?
beni siker, sikse de gitmem oraya.
Doğru.
Yemin ederim
Sen oradan
<laughs>
sikse de gitmem oraya.
geçsen öleceğim büyük ihtimalle.
Bence hayat küresi yok bu arada. Sileyim de ben.
Tek başına gitmiyorum bu arada.
Doğu git ben şuna bakacağım. Şuna bak. Şu aktiviteye bakacağım.
Ee, Wraith de değil bu arada.
Gitmiyorum.
Ne?
Wraith değil bu arada, onu söylemiş olayım. Thunder Soul.
Doğu.
Jin değil.
Şunu.
Gidemem, altıma sıçtım. Allah Allah.
Şunu şunu git oraya şuraya at kaç. <laughs> Tamam mı? O İlkay baksın.
Kaç ne lan?
İlkay da şuna baksın. Duruma bak hani şuna elini alsın. Şey elini al, alamaz da. Şeye baksın işte. Eğilsin baksın.
Orada zaten M F beş var ki.
Lan şu M F beştir oğlum dondurucu soğukluğa baksın. Şuna.
Ben
Ben korkuyorum amına koyayım ya.
Şunu bak şunu şu yerdeki al attım yere. Git onu at.
Aa.
Ondan sonra hatta git bunu da açıp bırak oraya. Şunun ikisini al.
Termometreyi mi alayım?
Evet hem onu bırak oraya tamam mı? Hem de şu dostu bırak oraya. Aman güzel bırak ha. Işık şey görebilirsin. Kamera görürsün.
<laughs>
Direkt içine mi koyayım?
Kamera görsün aman oğlum ne diyeyim sana. Git bak kanka. İkisini açık bir şekilde at. İlkay görebilsin. Şeyi termometreyi.
Beyler bana bir şey attı. Ben gidiyorum amına.
Evet. Dostu, dostu bıraktın mı?
Bıraktı, bıraktım.
O kadar güzel bıraktık ya.
Görünmüyor ki aman koyayım.
Fuck you.
Işığını kapat kanka.
Aba baba baba baba. Ben nasıl uçuyor baba? Bak bak bak.
Ne nasıl uçuyor lan?
Nasıl uçmuş? Uçmuş uçmuş.
Şey lan. E, saldırma şeyi. Aa bayağı bu arada harbi ha. dokuzlara falan çıkmış ama abi.
E, hmm. E M F beş.
Bak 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 bak. Oğlum. Oynamasana nimetle.
Ben yazı ben yazı görebiliyorum diye bakayım da.
<laughs>
Ah. Çalışı çok karanlık ya.
Hem aynayı tekrar kullansak.
İşe yaramaz.
He amına koyayım he.
Defter yok lan.
Nasıl defter yok lan?
Emir gel defteri şeyi alalım. Aynayı alalım. Burada kullanalım.
Ben, ben gidersem saldırır kanka.
İşe yaramaz.
Ben gidersem saldırır saldırır.
E benimki de on beş. on bir.
Oğlum ben gidersem saldırma ihtimali yani ben oraya senin
Bu ne
Ya
ikisini
yapıyor ya?
gel sikerler onu da bunu da ha.
gidersem saldırma ihtimali çok yüksek olur.
Yürü yürü.
Kanka ben gelirsem saldırma ihtimali çok yüksek olur anladın mı?
Tamam ben ne yapacağım şimdi?
Kanka sen ne yapıyorsun? <laughs> Git konuşmaya çalış. Tek başına konuşmaya çalış.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Yalnız olan insanlara da bak.
<laughs>
Dilimi sikti beni amına koyayım, siktir git ya.
Kanka ciddiyim bak. Ne olacak lan?
Bak bak bak.
Ben defteri göremiyorum. <laughs>
Hem git ilk ayda defteri aç. Kanka yaparsın bu işi. Al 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 şunu al şunu.
Vallahi gidemem. Tek başıma gidemem. Altıma sıçarım.
Hayalet, hayalet defteri dızladı bence.
Yaparsın kanka. Nereye alabiliyor mu?
Aga M F beş yazıyor ya zaten amına koyayım. M F beş ya.
Lan oğlum do- şu şu şeye bak şuna şuna. Şuna bak şuna. Bak şunu al. Şunu al götür. Konuş. Hayatta konuşmaya çalış. Hem yalnız insanlara cevap verdiği için.
Ha defteri buldum. Defter hiçbir şey yazmıyor.
Git defteri yazdır.
Lan.
Tamam hadi kapıda dur la. Kapıda dur.
Tamam.
Hayat eşyalar atıyor. Bu da hayat aktivitesi yüksek bu arada. Ben on ve Twins kaldı bu arada. Sile sile. Ama ben Otavia'dan emin, emin değilim bu arada.
Ha?
Tutulur dili.
Lan.
Kanka konuş.
Doğu termometreyi al. Doğu termometreyi al çabuk. Daha sonra termometreye bak. Çabuk bak. Hızlı.
beş.
Donur soğukluk yok bence.
Tamam bak şimdi konuş konuşmaya çalış.
Konuşuyorum.
Ha, Phantom
Biraz daha kalırsam yarrağı yiyeceğim amına koyayım, gidiyorum.
Konuş konuş. Ya, ya yok yok kanka şu an aktivite sıkıntı yok.
Hayır. Ya verme amına koyayım.
Aktivite lan buradan bakıyorum sana söyleyeceğim ben hemen. Ben ciddiyim, aktivite git, aktivitede bir şey yok şu an. Konuş. Devam et.
Ya söylesen ne olacak oğlum? Öleceğim amına koyayım.
Lan lan hayır, burada daha önceden belirliyor ya. Yani çok yükseldiği zaman ben sana söyleyeceğim hemen çıktı.
Baba baba. Ha bu. Ha bu bir şey yapıyor amına koyayım ya. Az geliyor.
daha duruyor.
Kaç kaç kaç.
Kaçamaz.
Nasıl kaçayım hocam?
Allah'ım versin kanka.
Bak geldi.
Bay bay. Saklan saklan.
Ya şuradan çıktı öldürdü beni amına koyayım.
Saklan lan saklan. Öldün mü?
<laughs> Öldü öldü.
Öldün amına.
Çıkamaz ki.
Neyse.
Yaşlı teyzeye benziyor hocam.
Ay.
No problem. Hala yaştayız o zaman.
<laughs> Phantom.
Ha. Bu arada full onu görmüş.
Aç yanmış.
Hayat küresini görmedik orada. Dot emin değiliz. Dondurucu soğukluk. Yok gibi duruyor.
Dondurucu soğukluk gibi.
Hayat yazısı da yok. Bu raid değil.
Konuşma yok.
Şimdi neler yok?
Phantom ya da Goryo.
Hayalet küresi yok. Yazısı yok. Başka?
Şu an elimizde olan tek şey I M F beş amına koyayım.
Telsiz de yok bu arada.
Onu da işaretleyeyim.
Dondurucu soğukluk da yok. Goryo bu arada.
Ne işaretleyelim?
Goryo'dan başka bir şey yok ya.
Oraya mı?
Soğukluk yok.
Tekrar bir deftere
Hayalet yazısı yok.
deftere bakayım diyeceğim de işte. Bu bir işte boş sıkıntısı var işte ya. Çalılar çok küçük ya.
Hmm.
Kaçamıyorsun.
Ha bence Goryo da değil ha.
Başka çaremiz yoktu o gerçekten.
Tamam ya, verin hazır. Verin. Ne, aldınız mı?
Kanka yok. Goryo değil bu arada.
<laughs> Önerin varsa söyle.
Kanka bak.
O bir şey bilerek konuş kanka.
Hayalet yazısını görmedik. O yüzden şey yapmayalım bence.
Bence değil, bence değil bir şey yok amına koyayım.
Ruh telsizini kapattım. Tamam mı? Küresi de yok diyorsun. Myling. Myling'e bir baksanıza.
Evet, tam ortadan tutman lazım da menzil yetmeyebilir ona.
Hı.
Kanka ben Myling diyorum bu arada.
De. Çünkü iş, çünkü iş, girer
Evet.
Aa, yırtılma sesi geldi lan.
girmez öldük. Kapı açıp kapatıyor ya. Bunu kapatır böyle ses çıkartıyor.
Evet o da doğru.
Ben Myling dedim beyler.
Bu en çok nefret ettiğim alettir.
Aa bak bak. Bizim o, orada hala ah, ananı sikeyim sen şakasın.
Emir. Emir kenar oraya değil oraya değil orada görür. Ama gördü seni bu arada. Ge-
Geliyor.
Adam saklandı yere tüküreyim. <laughs> Dedim sana orada görür diye.
Allah'ım buna koyayım lan. Lan nereye saklanabilirim ki?
Hoş geldin hocam.
Şuraya sen götünü sıkıştırmışsın ya.
Hala nene.
Ha burada saklanma yeri varmış lan sahiden.
Ne?
Ben mining yaptım ha. Vallahi.
Birden git kapanır kapı.
Hadi gidelim amına koyayım.
Gitmez ki.
Tamam.
Beklemen lazım.
Of of.
Raiju.
Oğlum orada nasıl beni içeri attı amına koyayım? Raj ne lan?
İçeride sen içeride.
Dayıcıymış.
Olur ki. Girer girmez önce işte böyle oluyor.